Arkadaşlar videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte resim çizeceğiz. Hemen ben koyuyorum. Arkadaşlar kardeşim bakın ne tatlı bu. Arkadaşlar şimdi kardeşimi aşağı indiriyorum. Hoppa. İn bakalım kardeşim. Arkadaşlar kardeşim biraz sinirlendi. Sinirlenince çok kötü şeyler olabiliyor. Şöyle geçeyim. Evet arkadaşlar kardeşimin altına.
Normalde kapıyı açmıyorsunuz. Niye açmıyorsunuz?
Duymadık ki. Arkadaşlar kapı çalmış o yüzden. Duymadığımızı söyledim anneme. Arkadaşlar ben hemen kalem alacağım. Bir tane kalemlik aldım arkadaşlar. Çok güzel bir kalemlik bu. Burada birkaç tane kalemim var. Boyama. Hem çizme hem boyama kalemim var. Biraz daha çizme. Yani boyama kalemi için bir tane daha kalemlik alıyorum. Boyama kalemliği bu. Arkadaşlar çok güzel şeylerim var. Arkadaşlar size göstereceğim bir şey. Arkadaşlar görüyorsunuz ki simli bir şey. Hemen göstereyim size. Şöyle. Bakın ne kadar simli. Arkadaşlar gerçekten bu simli kalem. Hemen şimdi bir tane kurşun kalem alıp çizmeye başlayacağız. Sonra da boyamamızı yapacağız. İşte bir tane kalem alayım. Arkadaşlar şu kalemimi alacağım. Hemen bir tane şey yapıyorum. Arkadaşlar hemen çizmeye başlıyorum. Ben böyle okul gibi bir şey çizeceğim. Manzara resmi çizeceğim daha doğrusu. Arkadaşlar manzara resmi demeyelim de şey diyelim ya. Arkadaşlar kardeşim yanıma gelmekte ısrarlı. Ablacığım ben resim çizeceğim senin. Bak düşüyordu. Arkadaşlar benim sözümü dinlemediği için düşüyordu. Evet çok yaramaz bir kardeşim de var. Akıllı da yaramaz da ne diyeyim ben buna bilmiyorum. Hemen ben çizmeye başlıyorum. Şuraya şöyle çimlik çiziyorum. Çimlik böyle yeşillik çiziyorum bir de. Şöyle çiziyorum. Hemen çizelim. Arkadaşlar yine benim yanıma geldi kardeşim. Şaşırdık mı kardeşim? Arkadaşlar şimdi buraya bir tane ev çizeceğim. Hop hop hop. Hemen evimi şöyle çizeyim.
Ne yapıyor kız tepede sen? Sen ne yapıyorsun orada?
Arkadaşlar bir tane de baca çizmek istiyorum.
Ya düşsen ne olacak oradan? He? Ya düşersen? Derin Hanım.
Şimdi bir tane ağaç çizeceğim.
Ne olur o zaman? Biliyor musun? Ne olur? Kafan kırılır kafan.
Şöyle ağacın suyunu çiziyorum.
Biliyor musun?
Küçük meyveler de çizelim. Arkadaşlar çok güzel bir güneş çiziyorum.
Defne bak kardeşin arkanda kızım.
Tamam.
Hoş bulduk anne, ne yapıyorsun?
Şöyle bulutlar da çiziyorum.
Kız. Ne yapıyorsunuz kız siz orada? Ne yapıyorsunuz orada siz?
Arkadaşlar ben bunu da yaptım. Şimdi bir tane çocuk çizmek istiyorum. Şuraya bir tane çocuk çizeceğim hemen.
Ne oldu?
Arkadaşlar sona bunu sürpriz bırakıyorum.
İyileştin mi sen?
Şöyle kendimi çizeceğim arkadaşlar. Çok güzel bir prenses çizeceğim yani daha doğrusu. Şöyle. Allah derin ne oldun yine? Mouse almış arkadaşlar. Allah'ım kardeşim çok yaramaz benim. Hemen bir tane ayakkabı çiziyorum. Kardeşciğim acaba ne yapıyorsun orada? Hayır makasımı alamazsın. Arkadaşlar ya bu da yaramaz çıktı iyice. Şöyle saç yapıyorum hemen.
Baba.
Gözle çiziyorum.
Baba. Baba. Ne? Baba.
Arkadaşlar hemen el çiziyorum bir tane.
Biliyorum. Koronalı. <coughs> O da koronalı. Kız düşeceksin kız. Gel. Gel düşeceksin oradan.
Arkadaşlar çok güzel oldu gerçekten. Bir tane de şey.
Gel buraya. Bakayım sana. Ateşin mi var senin?
Yok babacığım.
Ölçtün mü?
Ölçtüm sarı çıkıyordu.
Dur bakayım dur. Nerede şey?
Şeyde olması lazım salonda.
Onu düşürme bak arkana dikkat et.
Arkadaşlar bir tane daha bulut çizmeyi düşünüyorum. Arkadaşlar arkasına şey yapmayacağım. Arkadaşlar şimdi boyamaya geçiyorum. Böyle bir keçeli kalemim var benim. Hemen boyuyorum. Yeşil olan yerlere. Boyayayım, boyayayım, boyayayım.
Arkadaşlar ya çok zor kardeşe bakmak. Ah. Arkadaşlar ablalık zor. Bezi getir götür. Şey yapıyoruz arkadaşlar. O kadar zor ki. Şey yapmak, kardeşe bakmak.
Zaten pozitifsek hepimiz pozitifiz. Dur, dur. Bakalım ablaya, ablası. Bakıyorum ben.
Dedem gelmiş olmalı arkadaşlar.
Tut onu bekle.
Babacığım arkamda nasıl tutayım çocuğu? Arkadaşlar ya babam da biraz beni sinir ediyor. Allah'ım sen bana yardım et. Arkadaşlar kardeşli olmak.
<laughs> Yavaş yavaş düşüreceksin.
Derin dur. Derin ya.
Bırak bakayım onu. Gel bakayım sen.
Arkadaşlar sonunda gitti ya. Gerçekten arkadaşlar o kadar sinir bozucu bir şey ki şu an yaşıyorum. Ablalık zor iş gerçekten arkadaşlar. Siz meslek bulmayın, kardeşinize bakın. Meslek gibi valla. Anneniz babanız size para verir. Şimdi yeşil olan yerleri yine boyuyorum. Arkadaşlar ağacımı da boyamam lazım. Çünkü ağaçların üzeri yeşildir. Hemen boyayalım. Hoppa. Arkadaşlar meyveler çizdim. Onlara da çok dikkat etmem lazım. Onları boyamak o kadar zor ki arkadaşlar. Kesinlikle kırmızı elma çizeceğim. Çok güzel olacak. Resim arkadaşlar zaten çok güzel oldu. Direkt tıpatıp aynı yaptım. Hop tamamdır. Şöyle böyle. Durun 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 durun. Arkadaşlar çok güzel oluyor ya. Bayıldım ben bu resme. Arkadaşlar biraz elmaları taşırmış olabilirim. O kadar da olsun artık. Çok dikkat ettim ama. Ay çok zor ya. Allah. Arkadaşlar ağaç ve bulutları boyamaktan bıktım.
Arkadaşlar çizmesi kolay, boyaması zor geliyor bana. Bazılarına çizmesi zor, boyaması kolay geliyor. Ama bana çizmesi kolay, boyaması zor diye geliyor. Hemen kapatalım. Şimdi kırmızı bir tane kalem almak istiyorum. Benim şurada bir tane öğretmenimin kalemi ne aynı olan kalemimi alıp hemen boyamaya başlıyorum elmalarımı. Öğretmenim aferin falan veriyor. Ondan bu kaleme öğretmen kalemi diyorum ben. Çok güzel bir kalem bu ya. Çok da ince uçlu. Hemen. Hoppa. Arkadaşlar size bir şey diyeyim mi? Çok güzel bu. Çok güzel oldu. Bir de resmi tamamlayınca inanılmaz güzel olacak. Arkadaşlar ben yarısını boyayıp size getireyim. Bence çok iyi olur. Biraz daha çekeyim şunu. Evet. Şimdi arkadaşlar ağacımı bitirdikten sonra videoyu durdurup en son biraz çok ilerledik mi size çekmeye devam edeceğim arkadaşlar. Ya o. Arkadaşlar hemen bir kahverengi aldım. Çok güzel bir kahverengi bu. Hemen ağacımın gövdesini boyuyorum. Tamam arkadaşlar. Ben ağacımı bitirdim. O yüzden şimdi videoyu durduracağım. Arkadaşlar bitirdim. Bacayı boyuyordum da. Arkadaşlar en son göstereceğim. Çok güzel olacak. Evet arkadaşlar ben resmimi bitirdim. Hemen size gösteriyorum. 1, 2, 3. Arkadaşlar bakın nasıl olmuş, gördünüz mü? Ne kadar güzel. Şu kalemi çekeyim.
Çok güzel bence. Arkadaşlar, şöyle bir şey yapmak istedim. Renkli bir tişört. Burada da ağacımız. Burada evimiz. Çimlerimiz ve ağacımız. Bulutlarımız, bulutlarımız, güneşimiz. İnanılmaz güzel oldu arkadaşlar. Videoma like atmayı, yorum yapmayı, bildirimleri açmayı ve abone olmayı unutmayınız. Bay bay.